Herkese yeniden selamlar, sevgiler kıymetli izleyenlerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben sizlere tam ölçülü siyah zeytin nasıl tatlandırılır onu anlattım. Tatlandırmanın farklı farklı yöntemleri de var. Bu videomda yuvarlama yöntemini sizlerle paylaştım. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim de çok beğendiğim, tadı, tuzu tam yerinde olan bu ölçülerle yaptığınızda Allah'ın izniyle sizler de çok memnun kalacaksınız. Pazardan aldığım zeytinleri önce çürük, ezik var mı diye kontrol ediyorum. Varsa mutlaka ayıklayalım ki sağlam olanların tadını da bozmasın. Dalından kendimiz seçerek toplama şansımız olsaydı belki çürük çıkmazdı fakat gördüğünüz gibi bayağı ezik çürük çıktı. Daha sonra zeytinleri tozundan toprağından arındırmak için fazla hırpalamadan 1-2 su güzelce yıkayalım. Yıkamış olduğum zeytinlerin suyunu süzgece koyup tamamen suyunun süzülmesini sağladım. Daha sonra gördüğünüz gibi sofra bezinin üzerine serip suyunun kurumasını bekliyorum. Pazarcı teyzenin söylediğine göre zeytinlerin cinsi Edremit'miş. Mutlaka üzerindeki yıkadığımız suların tamamen kurumuş olması gerekiyor. Akşamdan yıkayıp sabaha kadar bu şekilde kurutabilirsiniz. Suyunu tamamen kuruttuğumuz zeytinleri kuru olan 5 litrelik pet şişelere dolduralım. 5 litrelik kavanoz 3 kilo zeytin alıyor. Zeytinlerin üzerine bir çay bardağından yarım parmak kadar eksik iri taneli kaya tuzu ve 2 tepeleme yemek kaşığı toz şeker koyup pet şişenin ağzını sıkıca kapatalım. Vermiş olduğum tuz ölçüsü yemek kaşığı ile 5 yemek kaşığı tuz yapıyor arkadaşlar. Yuvarlaması bu pet şişelerde daha rahat olduğu için cam kavanoza tatlandırma aşamasında ben koymuyorum. Zeytinleri bu şekilde hazırladıktan sonra mutfakta veya elinizin altında bir yere yatay koyup 2,5-3 ay her gün ekranda gördüğünüz gibi günde 1-2 defa yuvarlayalım. Tatlandıktan sonra her gün yuvarlamaya gerek yok. Haftada bir defa yuvarlamanız yeterli olacaktır.
Şeker koymamızdaki amaç sade tuzla yapılan zeytine kıyasla zeytinin asidini biraz da olsa azalttığı için tatlandırma süresini kısaltıyor sevgili arkadaşlarım. Zeytinin tatlanma süresi zeytin cinsi ve bulunduğu ortamın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Bu iki kavanozu geçen hafta yapmıştım. Bakın tuzlar erimeye başlayınca zeytin yavaş yavaş acı suyunu bırakmaya başladı. Tatlanma aşamasında zeytinlerin rengi biraz açılır. Bozuldu mu diye endişe etmeyin. Daha sonra hava ile temas ettiğinde yerken tekrardan siyaha döner. Zeytin asidinden dolayı pet şişeler çok fazla patlayacakmış gibi şişmişse ki şişecektir. Bir iki defa yavaşça kapağı gevşeterek gazını çıkartabilirsiniz. Deneyecek olan izleyicilerime şimdiden afiyet şifa olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, küçük de olsa yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla. Allah'a emanet olun.